Kardeşlerim, gelin şu duaya hep beraber amin diyelim. Allah'ım, unutur veya hataya düşer de bir kusur işlersek bizi onunla hesaba çekme. Allah'ım, bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi sapıklığa meylettirme. Allah'ım, nurumuzu tamamla ve bizi bağışla. Allah'ım, bize sevgini ve bizi sana yakınlaştıracak şeylerin sevgisini nasip eyle. Allah'ım, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Resulüne salat ve selam eyle. Allah'ım, kalbimizdeki korkuları, kaygıları, elemleri ve kederleri kaldır. Bize rızık ver, bize şifa ver, bize huzur ver. Allah'ım, alemlerin Rabbi sensin, yaratan da sensin, yaşatan da sensin. Duamızı kabul eyle ve şu fani dünyadan ayrılırken bize iman nasip et.